Ve Fenerbahçe. Dün Mersin'de maçtan sonra alarm vardı.
Hepsi korku ve endişe içindeydi. Önce yerel bir gazetenin attığı provokatif manşet, ardından Fenerbahçe kafilesini taşıyan otobüse yapılan bomba ihbarı. Bu kez alarmın adresi Mersin'di. Çok değil birkaç hafta önce Sürmene'de Fenerbahçe otobüsüne yapılan silahlı saldırıyla sarsıldı Türkiye. Ambulans! Ya şuradan polis arabası gönderin! Ancak henüz olaylar aydınlatılmadan yeni skandallar patlak verdi. Mersin İdmanyurdu maçı öncesi yerel bir gazete Emre Belözoğlu'na hedef gösteren bir manşet attı. Silahın namlusu Emre'ye çevrilmişti.
Diyorum bak kardeşim, bir buçuk aydır bizim başımıza neler geliyor duymuyor musun?
Fenerbahçeli yönetici Mahmut Uslu manşeti atan gazete editörlerinin özrünü kabul etmedi. Mersin'de tepkilerin gölgesinde oynandı maç. Bitiminde ise ikinci şok yaşandı. Fenerbahçe otobüsünde bomba olduğu ihbarıyla emniyet alarma geçti.
Evet, bilgim var, böyle bir araştırma yaptılar.
Futbolcular statta bekletilirken polis bomba uzmanı köpeklerle arama yaptı. İhbar neyse ki asılsız çıktı. Belki söylenecek çok şey vardı ama Fenerbahçe kulübü açıklama yapmadı. Ancak yönetici Mahmut Uslu'nun sözleri bir hayli manidardı.
E önümüzde de seçimler var. Onun için herhangi bir yorum yapamıyoruz bu konularda.
Yine Mersin.